Akşamımız hayır olsun, otlağımız çayır olsun. Işığımızı yakalım, Heh. Parlayalım. Şimdi bugün dört Şubat. dört Şubat'ta doğanlara nice nice Rabbim hayırlı huzurlu yıllar versin diyelim. Tabii Şubat özgür ruhun, bağımsız ruhun bir yerde tecellisi oluyor kovalarla. Evet. Büyük ekranımı da açayım da gözüm iyi görmüyor. Yaşlılık böyle bir şey. İnsanın gözü istediği gibi rahat bir şekilde göremez. Gözlüğü takarsın, bakarsın. Gözünüzü çizerlerse daha iyi göreceğimizle ilgili yeni teknolojiler var ama benim gibi bir katarak ameliyatı oldunsa daha önce bu zor. yetmiş yaşında bir insanın gözünü çizersen. Şimdi bugün benim için önemli bir gün. Her gün önemli. Rabbimin verdiği gün. Ama bugün Perşembe. Genelde bizler Perşembe geceleri dört gözle bekliyoruz bazı kapıların açılmasını. Şimdi vefkler vardır, rukyeler vardır, darabüldüller vardır, tılsımatlar vardır. Pek çok türlü türlü çalışma şekilleri vardır. Her biri içinde biz gökyüzünü böyle bakarız. Acaba Merkür nerede? Kaç derecelik açıyla senin burcunda? Acaba Venüs nerede? Çünkü Venüs'ün, Merkür'ün, Neptün'ün, gezegenlerin vefklerle ilgili kıstasları var. Hocam bana yirmili vefk yap. Hemen yap. Olmuyor işte. dört haftalık çalışmanın nedenlerinden bir tanesi de o dört hafta içerisinde o kişinin burcunun bizim vefk açımıza girmesi gerekiyor. Vefk açısına girmezse bizim kullandığımız malzemeler boşa gider.
Bu yüzden vefkler çok güçlüdür. Çok etkindir. Ama ve lakin daha önce de dediğim gibi yüzde yüz sonucu yoktur. Hiçbir şey yok. Ama vefkler çok pahalıdır. O yüzden ben genelde derim ki kardeşim ben sana rukiye yapayım. Bak maddi durumun iyi değil. Çalışan bir insansın. Para harcam inşallah olacak olan bunda da olur. Hayır hocam ben illa vefk istiyorum. İlle de vefk, ille de vefk. İsteğim ben yüzde on bekleyemem hocam. Bana yüzde doksan da yeter. Dediğinde buyurun diyorum, kapıyı açıyorum. Vefk kapısından kişi içeri giriyor. Daldır çıkart diye olmaz. Başkalarının dediği gibi olmaz. Bazı kişiler muskaları fotokopi çektirip masasının altında bekletirmiş çekmecesinde. Hoş geldiniz. Tamam kızım, sana göre kısmet açma. Muskam var. Hop haşırt. Çekmeceyi çekiyor, oradan çıkartıyor, katlıyor. Muskayı sarıyor muşambaya. Al kızım. Bunu boynuna as. Kısmetinde, ismetinde gelir. Ben böyle yapmıyorum. Başka bir hanım geliyor. Hocam kocam kaçtı. Gelsin bana muska. Ver bana medet. O haşırt çekmeceyi çekiyor. Oradan alıyor fotokopi muska. Aa, bir bakıyor. Fotokopisi bitmiş. Evde kim varsa. Yavrum koş şunu fotokopi çektir on tane. yirmi tane. Bu şekilde. Hani bazen bazı yerlerden cevşen alıyorsunuz ya. Açın cevşeni. İçinden, içinden ne çıkacak? Fotokopi çıkacak. Yani bir matbu kağıt çıkacak. Matbu kağıt hiçbir işinize yaramaz. Onun içine bazen ne koyuyorlarmış biliyor musunuz? Arapça işte Suriye'de, İran'da satılan çaylar var. O çayların kapaklarından <laughs> kesiyor. Koydukları oluyormuş. Kişi alıyor onu cevşen diye boynuna asıyor ama boynundaki çay bizim bildiğimiz Rize, Rize, Rize çayı gibi, efendim söyleyeyim Lipton çayı gibi onun tarifi.
What quite feels to me? Just wait. Yani her gördüğünüz sakallıyı hoca sanmamak, her gördüğünüz Arapça yazıyı da ayet ya da cevşen sanmamak gerekiyor. Şimdi soru soranları görüyorsunuz. Ne yapsınlar? Ömer Hoca geldi. Tabii ki soru soracak. Bekliyorlar. Ama Ömer Hoca da bıdı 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 anlatıp duruyor. Ya hocam ne anlatıyorsun? Sen benim sorumu cevap ver. <laughs> Ne yapsınlar? Herkesin kendine göre derdi var. Deniz Çağla bana ne söylemek istedi? Deniz Çağla sana ne söylemek istesin? Senin biraz daha ağır başlı olmanı istemiş. Işıltı hoş geldin. Patronum Simpson e, hakkımda şu an ne düşünüyor ve gelecekte ne düşünecek? Işıltı. İki tane kart açıyoruz Işıltı'ya. Çünkü Işıltı katılımcı. Onun özelliği var. Senin için şu sıralarda normal, güzel ama kötü değil. Normal bir düşünce seyrinde. Ama ve lakin bu ileriki zamanlarda daha da güçlenecek sana karşı bağlılığı. Ama dikkat et, onun sana karşı atacağı pozitif adımlar senin oradaki önemli birinin dikkatini çekecek ve olumsuz kötü duygularını harekete geçirecek. Yani düşman kazanacaksın, dikkat et. Dilan Deniz bu sabah durumum hakkında ne düşünüyor? Durumunun pek açmaz olduğunu düşünüyor. Sıkıntılarının zor gideceğini düşünüyor. Şimdi bugün kırk kişi Rukye defterinde yazıyor. Tabii parça parça gelen malzemelerden dolayı da herkese vefk yapamıyoruz. Ancak işte takipçilerimi kırmıyorum, kıramıyorum. Kusura bakmasınlar. Mesela bazı takipçilerim diyor ki, mesaj atmış. Hocam diyor ya, benim diyor komşum diyor, e, falancanın diyor rukyesini yapıverin. Ben takipçi olmadığı için o kişiyi iki ay sonraya attığım için sistem ediyor. Ya hocam ne olur yapıver benim hatırıma. E, lütfen böyle araya girmeyin. Çünkü çok fazla insan var bekleyen. Yani herkes denize düşen yılana sarılır ya. Denize düşen hakikaten her şeye sarılıyor.
Ben de takipçilerimin yanlış bir yerlere gidip yanlış adımlar atmasını ya da para kaptırmasını istemiyorum. O yüzden de öncelik takipçilerimin. Ne zaman para durumu düzelecek demiş Lamiye. Lamiye e, para durumu bu yıl biraz zor. O yüzden tasarruf çok önemli bu yıl. B seni bugün yarın arada arayacak. Yani eli kulağında. Emi, hay, Mary merhaba hocam. Kalbinde bana karşı birazcık bile olsa sevgi kaldı mı? Mary çok üzgünüm. Çok kırılmış, çok bükülmüş. Geri dönüşü zor. Sevil Hasanova, sevdiğimle hangi ayda buluşacağım? Sevdiğini buluşmanın arası açılıyor daha çok. Yani daha fazla açılıyor. O yüzden e, maalesef maalesef o makas açıldıkça sizin tekrar bütünleşmeniz zorlaşıyor. Ayşe, geçen Deniz'e sahte hesabımdan yazdım. Konuştu. Sonra benim olduğumu söyledim. Ayıp olmasın diye cevap verdim dedi. Kendi hesabımdan yazsam cevap verir miydin dedim. Orası bana kalsın dedi. Neden öyle dedi. Ayşe, yani e, hani gelinim oynamak istemezse yerim dar der ya. Bu da onun gibi. Yani istemiyor. İçinden gelmiyor. Zorla güzellik olmaz. Bence sen yoluna devam et. <clears throat> Sema Nur Berfin, Cihat sana karşı uykusal görünüyor. Kübra, döneceğim güzel kızım. Şimdi katılımcılarım var. O yüzden on yirmi dokuzdan hop aşağılara iniyorum. on otuz, on otuz, on otuz. Evet. Nilüfer'in uyarısı var. Uyarısı var on otuzda. Beğeni yapın diye. on otuz. Tek soru soralım demiş Nilüfer on otuz bir. Evet. on otuz birdeyim. Kübra var. T ile başlayan firmanın iki ilanına başvuru yaptım. Olumlu sonuç dönüş gelir mi? Görüşmeye çağrılır mıyım?
Üzgünüm. Ters geldi ama bu bir fal sonuçta. İnşallah doğrulur. Sonuç olumlu görünmüyor. Ama ee, Allah bilir her şeyin doğrusunu. İnşallah senin için hayırlı olan neyse o olur. Kübra. Ha Kübra. Dur güzel kızım. İki tane kart çekeceğim sana. Sen katılımcısın. Daldım. Hoca daldı. Tıngır tıngır gidiyor. Oo, inecek var. Şoför inecek var. Tuğba. O sözlerimi unut. Bu sözlerimi düşün. Bak bu güzel geldi. Evet. Katılımcı olduğun için özel kartlarla açıyorum. Buna göre firmada hangisi biraz daha riskli gibi görünüyorsa aslında değil, gireceğin görüyor, çalışacağın görünüyor. Ve orada da oldukça güzel bir kariyer elde edecekmişsin Kübra. Hem de bu Mart'a girmeden, Mart ayını girmeden olacakmış. Başka bakalım başka. Murat var. Armut. on otuz beşteyim. Bayağı alt aşağılara indim. Onur Çekiç var. Son görüştüğüm iş yeri ne zaman dönüş yapar? Onur da evet e, katılımcı. Onun için de iki tane kart çekiyoruz. Son görüştüğüm iş yeri, son görüştüğüm iş yerinden sana dönüş pek pozitif görünmüyor Onur. Fakat belki uzun zaman önce C V mi verdin, bir başvuru mu yaptın, ne yaptınsa beklemediğin bir yerden bir haber gelecek. Sen pek sıcak bakmayabilirsin. Ama bence e, sıcak bak, çünkü orası oldukça güzel bir yer olacak görünüyor. Evet. Şimdi bir mesaj geldi. O yüzden kişiyi Rukiye yazdım ama o maalesef anlamamış. Bu mesajı yazmam lazım.
Mesaj yazdım çünkü bazen rukye için günlerce bekleyen kişiler var. Hocam bugün beni yazdın mı diyen var. E, yazdım dedim. Cevap verdim ses. O yüzden sesim pek duyulmuyor bazen ya da anlaşılmıyor. Kişi gene mesaj atmış. Murat iyi akşamlar. Hocam Ferah ile Bilal'in evliliği devam edecek mi? Ferah ile Bilal'in evliliği devam edecek mi? Şimdi Murat tabii katılımcı olduğu için herkesi geçiyoruz. Kim katılımcıysa onların koluna girip onların sorularını cevaplıyoruz. Ondan sonra tekrar geri dönüyoruz. Normal takipçilerimizle devam ediyoruz. Ama araya bir katılımcı girdiğinde hemen koşuyoruz. Hop. O katılımcı için iki tane özel kartımızı karıştırıp açıyoruz ve soruya bakıyoruz. Böyle bakıyoruz. Ferah ile Bilal'in evliliği devam edecek. Aralarında maalesef problem var. Şimdi bu problemin olması e, görünüyor zaten. Fakat bu problem daha çok akrabalardan, dışarıdan aktarılıyor. Gelen sıkıntı dışarıdan taşan sular gibi. Hanenin içine doluyor ve bu sularda onlar yüzemiyorlar, nefes alamıyorlar. O yüzden kapıların kırılması, yuvadan kaçmaları gerekiyor onlara göre. O yüzden bu e, boşanma gerçekleşecek, başlamış zaten. Yani arada e, yeni değil bu. Yani altı sekiz bir seneye yakın bir zamandır bu sıkıntı varmış. Yapacak bir şey yok. Yani olmuyorsa, yürümüyorsa zorlayıp kırmaktansa Ali, hocam ne zaman bir ilişkim olacak demiş. Ali yazar, Veli bozar, keskin sirke küpüne zarar. Ali, Ali de katılımcı. Onun için iki tane kart açtık. Ali hiç acele etme. Bu yaz yalnız geçirmeyeceksin. Ama önümüzdeki kış ah ah diyeceksin. Aşk acısı, aşk acısı, hani bunun ilacı diyeceksin. Hadi bakalım. Gözün aydın. Aşk kapıdan baktırır, kalpleri yaktırır.
What's quite feels to me? Thank you. Hmm. He don't love you, but he like you. He don't like you, but he don't love you, but he like you as a anatomy. Nasıl söyleyeyim? Yani nasıl açık açık söyleyeyim, söylemiyorum. Hop tekrar yukarı çıkıyorum. Şimdi ne yaptım? Size bir göstereyim ben ne yaptığımı. Siz de daha iyi anlayın diye. Şimdi ne yaptım bakın. En aşağıya geldim. Gördünüz mü? Burada Ali'ye cevap verdim. Ve tekrar hop yukarı çıkıyorum. Kübra'ya cevap verdim. Yukarı çıkıyorum, Murat'a cevap verdim. Hop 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 hop. Görüyor musunuz? Yani normal katılımcıları es geçiyorum. Onlara cevap verdim. Hop. Çık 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 çık. En üst kata çıktım. Kübra yazmış. Onu orada gördüm zaten. Ve Kübra'yı buldum. Hoppa çıktım. Gördünüz mü? Şimdi ilk başlardayız. on otuz. Görüyor musunuz? Şöyle yukarı götürelim. Yağmur Taş beni seviyor mu demiş. Songül Kaya hocam iş konusunda sevinecek miyim? Google bir var bir yok demiş. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru devam edeceğiz. Çünkü e, katılımcılara öncelik verdiğimiz için. Evet, sırayla hepinize cevap vermeye çalışacağım. Zamanım yeter ise. Zaten bıdı bıdı yaptığım için yirmi dakika olmuş. Yağmur Taş sana karşı duygusal bir kişi. Songül Kaya iş konusunda sevine, evet sevineceksin güzel kızım. Google Ercan benim için ne düşünüyor? Ercan maalesef bulmuş başka bir mercan. Bad boy benden bir adım bekliyor mu? Senden bir adım değil beş adım bekliyor. Sen ise atmıyorsun o adımı. Ama uygun adım. Yani serbest adım değil. Kenan Takizade bana büyü yapılmış mı? Hayır, sana büyü yapılmamış. Sabah buluşabilecek miyiz demiş Timur. Evet, buluşacaksınız.
Hı. Şimdi e, Kübracık, Rukiye'yi buradan yazmıyoruz. Rukiye'yi telefona yazıyoruz. Yani WhatsApp'tan yazıyoruz. Buradan mahrem bilgilerinizi paylaşmayın. Bence hemen sil onu. Mahrem bilgilerinizi burada paylaşmayın bence. Gördüğünüz gibi buradan pek çok kişi yazıyor zaten. Anladın mı güzel kızım Kübra? Yani e, bilgilerini sil güzel kızım.
Kuzu.
Oğlum efendim.
Sobaya bir şeyler oluyor ya.
E, canlı yayındayım. Kapatıyorum o zaman. Çok üzgünüm. E, bu gece vefk için e, pişirdiğim bazı şeylerde kimyasal erimeler oluyor. O yüzden kapatmak zorundayım. Tekrar açacağım.